İş arıyorsunuz, bir teklif geliyor ve her şey harika görünüyor. Ama ya bu bir dolandırıcılıksa? Dolandırıcılık nasıl işliyor? Cazip teklifler. Evinizden çalışarak yüksek maaş kazanabilirsiniz gibi gerçek olamayacak kadar iyi teklifler. Ön ödeme talepleri. İşe alım sürecini başlatmamız için şu kadar ödeme yapmanız gerekiyor. Kişisel bilgi isteme, kimlik, banka hesap bilgileri gibi hassas bilgilerin talep edilmesi. Dolandırıcıları nasıl tanırsınız? E-posta ve web siteleri, sahte veya profesyonellikten uzak adresler kullanırlar. Acelecidirler. Hemen karar verin, bu fırsat kaçmaz diyerek sizi baskı altına alırlar. Doğrulama eksikliği. Şirketin adını araştırdığınızda ya bilgi bulamazsınız ya da negatif yorumlarla karşılaşırsınız. Korunma yolları. Şirketi araştırın. Resmi bir web sitesi ve doğrulanabilir referanslar var mı? Ödeme yapmayın. Gerçek işverenler sizden işe alım için para talep etmez. Detaylara dikkat edin. Yazım hataları, kötü tasarımlar veya aceleci davranışlar şüphe uyandırmalı. Bir iş ararken dolandırılmak istemiyorsanız her ayrıntıyı sorgulayın. Unutmayın, gerçek işler sizi dolandırmaya çalışmaz. Güvende olun.